Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir E A F C yirmi dört kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Fenerbahçe olarak Manchester City ile karşılaşacağız UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde. Bu maçtan kesinlikle galibiyet istiyoruz çünkü arkadaşlar kupayı almak, götürmek istiyoruz müzemize. Takım olarak hazırız. Zorlu bir maç olacağını biliyoruz. Çünkü Haaland, Foden, Doku, Merino, Bellingham gibi çok önemli isimleri var Manchester City'nin ama biz de Fenerbahçe'yiz. Bugün arkadaşlar Hložek, Ferguson, Romero, Elif Elmas, Arda Güler, Vermeeren, Parisi, Hato, Diomande, Osayi Samuel ve Livakovic ilk on bir ile sahada olacağım. Maça başlayan taraf Fenerbahçe olarak biz oluyoruz. Haydi bakalım. Bu Şampiyonlar Ligi finalinde istediğimiz tek şey galibiyeti alabilmek Fenerbahçe olarak. Elif Elmas, Hato, Arda. Çok güzel paslaşmalar bunlar. Ferguson kaptırdığın top bir şeye benziyor mu ya? Hložek bekledi. Romero vurmadı. Arda vurdu. Ya bu kadar basit, bu kadar kolay şut. Yapma ya. Foden. Parisi, Livakovic, Romero. Manchester City zorlanıyor Fenerbahçe karşısında. Arda. Arda sağ ayak. Ederson. Sağ ayağıyla harika vurdu, olmadı. Elif. Hato. Parisi. Vermeeren. Ederson için kolay top.
Elif Elmas, Hložek pas istedi. Hložek bir sıfır. Zor pozisyonda attı golü Şampiyonlar Ligi finalinde. Manchester City'ye karşı bir sıfır öndeyiz şimdi. Harika, çok güzel bir gol. Dakika otuz birde geldi gol. Livakovic, Hložek, Elif. Paris'i çok güzel hızlandı. Harika paslaşmalar. Arda'ya doğru bir orta. Bay Samuel, Arda. Baktı kaleye, Arda Güler. Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler. iki sıfır. City karşısında iki sıfır öndeyiz. Bu zorlu müsabakada bu harika golle farkı ikiye çıkartıyoruz. Hadi. Aman diyeyim ha, saçma bir gol yemeyelim. İlk gol Hlojek'ten, ikinci gol Arda Güler'den geldi. İki golümüz de harika. Of, ne basit bir gol ya. Sırf var ya, Haaland vurdu diye gol oldu ya o top. Romero bir çalım. Romero sakladı topu. Ferguson. Durum iki bir. Elif Elmas harika döndü Ederson. Ederson çok iyi çıkardı. Arda baktı, açtı ortayı, olmadı. Çok iyi pas. Arda çok iyi gördü, olmadı.
Arkadaş uzun top oynadı ona. Hiçbir şey yok ya. Romero. Harika. Paris'i. Hložek. Hadi be. Lan defans nasıl araya girdi orada ya. Arda. Harika orta. Bak şimdi. Gelmeyin, gelmeyin. Bravo Paris'i. Hložek çok güzel gördü Arda'yı. Açtı ona. Say Samuel. Döndü Diomande. Diomande. Hato. Paris'e harika pas. Paris'i. Hložek. Yahu Ederson neleri çıkarıyorsun ya. Güzel. Doku. Son dakika gol yemeyelim. İşte bu be. İşte bu be. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Fenerbahçe. Şampiyonlar Ligi şampiyonuyuz arkadaşlar. Fenerbahçe Avrupa'ya futbol öğretmeye, ders vermeye devam ediyor. İşte bu. Çok uzun bir yolculuk ve harika bir başarı.
Güzel, güzel işler, güzel bir başarı. İşte bu be. Evet arkadaşlar, üçüncü kupayı da alıyoruz. Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyoruz. Harika bir serüvenin sonuna geliyoruz bu sezonda. Ee, Fenerbahçe olarak Manchester City'yi mağlup etmeyi başardık. Şampiyonlar Ligi finalinde ve kupanın sahibi olduk. Bu çok büyük bir başarı arkadaşlar. Takımımla gurur duyuyorum. Böylelikle bir videonun daha sonuna geliyorum. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.